Bu şehrin markası Çelik Kayalar Alışveriş Merkezleri, Süleyman Nerede ile Ramazan alışverişini sunar.
Efendim Rabbim tutmuş olduğumuz oruçları kabul etsin. Bugün yine sokaklarda, yollardayız. Burası Beyhekim'e giden yol. Elmalı Yazır Caddesi burası. Bir de geriden göster Volkan kardeşim. Önce bölgeyi gösterelim. Buradan gelirsiniz, Beyhekim'e doğru gidersiniz. Peki biz neredeyiz bugün? Bunları verdikten sonra Çelik Kayalar Yazır bir şubesindeyiz. Hemen dalıyoruz. Ali Bey bizi bekliyor da. Gençler merhabalar, hoş geldiniz. Bunlar canavar Ali abi. Gençleri görüyorsun değil mi maşallah?
Evet, burada gençlik.
Eyvallah maşallah.
Gençliğin merkezi burası.
Gençliğin merkezi burası ve ben bugün neredeyiz senden almak istiyorum.
Evet. Burası Yazır Mahallesi, Elmalı Hamdi Caddesi ve Beyhekim'e giden, Beyhekim Hastanesi'ne giden bir cadde bu bölge.
Hamdi. Evet.
Selçuklu bölgesinin en çok gelişen bir bölgesi.
Evet.
Bizim burası Yazır 1 Çelikkayalar. Az ileride de Yazır 2. Arası 1 kilometre yakında bu bölgede bizim iki tane mağazamız var.
Yeni açtınız.
Yazır mağazamız. Buyurun.
Ben de anons yapınca Yazır bir Yazır bir neresi öğrenmiş olduk.
Evet. Burası
Şöyle genişten de gösterdik. Arkadaşlar kolay gelsin.
Yazır 1 mağazası.
Ama büyük içerisi.
Yazır. Evet, içerisi büyük.
Orası dershane mi? Ne yapıyor? Şu eli yakalayabilecek mi? Neresi orası? Hele iyi dersler. Başarılar diliyorum gençler.
Evet, içeriye giriyoruz.
Hadi. Anneciğim merhaba. Nasılsınız? Sepeti aldım böyle.
Alıyorum işte.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor Ramazan?
Şükür.
İyi değil mi ablam?
İyi Allah'a şükür.
İyi Ramazanlar de. İyi Ramazanlar de.
Dede iyi Ramazanlar.
Efendim Cebel'den bir hediye paketi bismillah diyoruz.
Bismillah.
Şöyle tut amca, berabersiniz değil mi?
Evet.
Tutun buyurun. Afiyet olsun.
Bak teşekkür ederiz.
İyi.
Sağ olun.
Hadi el sallayın bize.
Ay, el sallayın.
Annem ne sevindi helal.
Tamam ha.
Annemizi sevindirdik.
Afiyet olsun anneciğim.
Ali Kaya Bey. Selamun aleyküm.
Hoş gelmişsiniz.
Abicim nasılsınız?
Allah'a şükür.
Sepeti aldın, pideyi de aldın.
Evet abi.
Ramazan şerbeti aldın.
Evet.
Böyle devam. İyi Ramazanlar de.
Evet. İyi Ramazanlar.
Eyvallah, eyvallah. Gençler merhabalar. Nasılsınız? Yine abi bu bölgede çok genç var ha.
Teşekkür ederiz abi, sağ ol.
Hemen tanıyalım.
İsmim Şükrü.
Şükrü.
Aynen, Konya'da okuyorum. Öğrenciyim.
Hangi bölüm? Kaçıncı sınıf?
Biyoteknoloji 3. sınıf.
Üniversite. Ya ne bileyim ben daha hani lise son mu falan diyecektim.
Aynen, üniversite.
Üniversite sınavı maşallah. Bölüm de ilginç. Ne dedin sen bölüme?
Hangi bölüm?
Biyoteknoloji.
Biyoteknoloji.
Ne yapıyor bu
Evet.
O ne iş yapar abi?
teknoloji?
Onu söyle.
Laboratuvar ağırlıklı diyelim.
Laboratuvar.
Al bunu elemanı.
Araştırmacı.
İşe alacaksın yani bu elemanı.
Belli.
Gel Ali abi yanına şöyle gençlerin arasında.
Saçlarından belli. Bonus. Buyur kardeşim.
Sen kendini tanıt.
Gökhan benim adım.
Sen hangi bölümdesin?
İngilizce işletme okuyorum ben de.
O da İngilizce işletme.
Benim oğlum da aynı. Kerim de aynı okuyor. Kaçıncı sınıf?
Öyle mi?
Biri mi? İki mi?
Birinci sınıfım şu an.
Birinci sınıf.
Hazırlık yeni bitti.
Selçuk'ta okuyorum.
Selçuk'tayım.
Evet.
Helal. Peki sen?
Ben de Selçuk Üniversitesi İktisat öğrencisiyim.
Güzel bölüm.
Harikasınız.
Maşallah.
Sen?
Aynı, ben de Selçuk Üniversitesi'ndeyim.
Ali Baba'ya ver çikolataları gençlere bugün.
Evet.
Bir alkış verin kendinize. Alkış, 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 alkış. Helal olsun.
Bu adamlar memlekete lazım bunlar ya.
O gençlerin hepsi
Bu adamlar gençlik.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Allah razı olsun, ne kadar güzel.
Abi bu biraz ayrı mı kalıyorsunuz? Ayrı mı?
Yo, ayrı.
Hepsi denk geldi. Ver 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 gençler, üniversiteli gençler.
Ver abi adamlar zihinleri açsın.
Enerji.
Çikolata yesin de zihinleri açsın.
Enerji.
İyi çalışsın bakalım.
Eyvallah. Şöyle bir geçelim burada. Amcacığım merhaba.
Evet, gençlere bakalım.
Buradan bir selam verelim mi?
Bir de gençlere merhaba diyelim.
Merhaba. Gençleri dinleyelim mi önce?
Tabii olur.
Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Hamdolsun bizler de çok iyiyiz. Maşallah maşallah. Tanıt kendini hemen.
Furkan Hakan Küçük Yağlıoğlu.
Evet.
16 yaşındayım.
Hangi okuldasınız şimdi?
Cemil Meriç Anadolu Lisesi'ndeyim.
Cemil Meriç.
Evet.
Nerede? Buraya yakın mı?
Beyhekim'de tam.
Hedef ne? Ne olacak inşallah?
Veterinerlik.
Veteriner. Güzel. Hayvanları seviyor yani.
Evet, hayvanlar seviyor. Belli ama.
Sevilmez mi ya?
Evet, seviyorum.
Evet.
Aynen.
O hayvan. Sen hangi bölümü düşünüyorsun?
Ben de veterinerlik düşünüyorum.
Vallahi ilginç, çok güzel.
İki kardeşsiniz.
Bunlar veteriner olur mu? Bak bak bakayım bir veteriner olur mu?
Olur, niye olmaz? Olur tabii ya.
Biz ikiziz bu arada.
İkiz misiniz?
Öyle mi?
İkiziz.
Kralsın ha, tek yumurta bir şey yapamadım.
Öyle mi ya?
Harika.
Maşallah.
Hediye ne gelecek onlara?
Abi Pınar Kuruyemiş'ten iftariyelik böyle. Güzel bir.
Vay maşallah. Pınar'dan geldi.
Evet buyurun.
Bir el sallayın.
Pınar Kuruyemiş'ten.
İyi Ramazanlar deyin.
İyi Ramazanlar.
Şöyle.
İyi Ramazanlar.
İyi Ramazanlar. Amcacığım sen tanıt kendini, onları dinledik.
Hüseyin Baran, Cihanbeyli Bulduk kasabasındanım.
Cihanbeyli.
6 yıldır burada oturuyorum. Çelikkayalar'da çok memnunuz. Ali Bey'i tanıyoruz.
Amcam da 6 yıldır müşterimizmiş. Daha önce sohbet ettik az
Maşallah.
Müşterisiyiz.
önce.
Ne güzel, ne güzel.
Evet.
6 yıldır müşterimizmiş.
İyi Ramazanlar diliyoruz size.
Memnunuz. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Buradan selam yollayacağınız yurt içi, yurt dışı kimseler var mı?
Evet, sağ ol. Yurt dışında akrabalarım var, çocuklarım var. Herkese selam olsun.
Hangi ülkedeler?
Amca sen memleket neresi?
Hangi şey?
Danimarka, Almanya, İsveç.
Eyvallah.
Eyvallah.
Amca sen memleket Cihanbeyli mi?
Cihanbeyli.
Şimdi bu da var ya, bu markada Cihanbeyli'nin markası. Erkbey Domates. Dün Erkan Bey bizi izlemiş televizyonda. Cihanbeyli'de serası var.
Allah Allah, hem de gök domates.
İzlemiş bizi. Bize dedi ki müşterilerimize hediye gönderin de.
Allah Allah.
Bunu da size.
Bu altın yerine geçer
Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet.
söyleyeyim yani.
<laughs>
<laughs> Altın yerine gök domates bir de ha.
Evet.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Erkbey Domates. Cihanbeyli'nin.
Ali
Harikasınız.
Evet.
keselerine bereket.
Helal olsun.
Afiyet olsun babacığım.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Yeni sponsorlara da teşekkür ediyoruz.
Sağ ol.
Devam. Devam. Nasılsınız? Bu ne yedi? Çilek mi yedi? Ne yedin sen?
O öyle kendini boyadı.
Ha, kendi yaptı.
<laughs>
Biraz tanıyabilir miyiz sizi?
İzmir'den gelin geldim. Konyalıyım.
İzmir'den.
Evet.
O İzmir'in neresi?
Merkez Karabağlar, eski İzmir.
Karabağlar, saygılar. İzmir, Konya'nın yani 600 bin kişi Konya'dan gitti İzmir'e.
Hepsi.
Öyle derler.
Evet, aynen öyle. Çoğu zaten Konya.
Konyalı, evet. Hediyemiz ne geldi?
Evet. Cebel'den paket vereceğiz.
Cebel'den hediye paket. İyi Ramazanlar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
İftar vakti KonTV'de canlı yayındayız. Yeni izleyenler de olabilir değişik bölgelerden. İftar vakti KonTV'den. Hanımefendi adın neydi?
Hüsna.
Hüsna, peynirle aran nasıl? Zeytinle seviyor musun? Harika. Peki ala böyle gideceğiz.
Evet şöyle geçiyoruz.
Evet. Sen dur Volkan'ım. Evet, böyle geçiyoruz. Bu arada Çelikkayalar sayfası yayında. Herkes yayında. Eyvallah, teşekkür ederim. Amcacığım merhaba. İyi Ramazanlar.
İyi Ramazanlar efendim.
Nasılsınız?
İyidir, teşekkürler.
Şöyle oruçluyken şöyle manavdaki güzel ahengi, görsel görüntüyü görünce canı çekiyor insanın.
Siz sormalı.
Ekibe de teşekkür ediyorum manav bölümüne.
Yani.
Uğur burada mısın? Uğur bölüm. Harikasın, kralsın. Harika. Bir dönebilir misin Volkan manavın güzelliğine, ahengine?
Uğur Bey Manav'ın burada müdürüdür. Uğur Bey şefimiz Manav reyonunda.
Ona evi ben verdim kiralık evi.
Öyle mi?
O benim müşterim yani aynı zamanda.
<laughs> Tamam.
Uğur'um seviyorum. Efendim biraz sizi tanıyalım.
Efendim Erol Ayırt, Konya Karapınar, emekli polis memuruyum.
Evet. Maşallah.
5 yıldır burada oturuyorum ve 5 yıldır da sağ olsun Ali Bey'in
Ne güzel.
Allah razı olsun.
marketinden
Sağ olun.
İyi Ramazanlar dileyelim.
alışveriş yapıyoruz.
Buradan selam yollayacağımız
Teşekkürler.
Biz de yayla
Teşekkürler.
kimler olur?
bakliyattan şöyle bir hediye verelim abime.
Kim?
Bütün Karapınar, bütün Konya'ya hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Of.
Sağlık, sıhhat içinde hep beraber.
Karapınar'ın bir düğün pilavı oluyor. Bir eti oluyor.
Aynen, aynen kebabı.
Bulgur pilavı olur.
Of.
Onların bulgur pilavı olur. Pirinç olmaz değil mi?
Bulguru da oluyor, düğünü de oluyor. Of, ayrıca et.
Bulgur pilavı artı kebap.
Kebap he.
Oruçluyuz ya, nasıl gidiyor ama Karapınar?
Evet, Karapınar, evet.
Harikasın. Bu adetler bozulmasın. Teşekkür ediyoruz yayla. Arkaya gideceğim gençler.
Geçen Ramazan'dan beri sizi takip ediyorum. Bu sefer yakaladım sizi.
Öyle mi? O zaman var ya,
Yakaladınız. Altın geldi, altın.
Aldım.
domates altın. Erkbey'den, Cihanbeyli'den, Erkbey firmasından size domates.
Helal olsun. Bunu tutabilirsiniz.
Buyurun. Bu şu an altın kilosu 40 lira kilosu bak. <laughs> Kolisi 80 lira.
Efendim afiyet olsun.
Bir de bir şey demek istiyorum.
Cihan Beyli.
Rafet abi benim idolüm.
Öyle mi?
Rafet Ustam.
<laughs> Rafet Usta'yla fırsat.
Rafet Usta birazdan indirim bölümünde.
Aynen beraber söylemek istiyorum fiyatları.
Bekleyin, fiyatı beraber söyleyeceğim diyor.
Söylemek.
Tamam tamam bekleyin.
Son 3 dakika size ait olacak.
Tamam.
Tamamdır hadi.
Takipte kalalım. Arka tarafta selamun aleyküm.
Evet.
Sepetleri almış gençler.
Aleykümselam Süleyman abi.
Merhabalar, nasılsınız?
Evet merhaba. Hamdolsun abi, siz nasılsınız?
Bir tanıyalım. Ramazan alışverişi diye çıktık.
Eh.
Ne var sepette?
Çay var işte, bisküvi, akşam evde süt bitmiş, süt aldık şöyle.
Çay. Allah yardımcımız olsun.
Şöyle istediler.
Hayat pahalılığı zor.
He.
İşin bir gerçeği zor.
Öyle öyle.
Allah yardımcımız olsun.
Öyle. Aynen.
Allah'tan indirimleri tanıtıyoruz da indirimlerden faydalanıyorsunuz. Söyle bakalım düşüncelerini.
Evet.
Bir Ramazan mesajı alacağım.
Evet. Allah razı olsun Ali Bey, şehrimizin marketi gayet iyi fiyatlar, ucuz, indirimli kullanıyoruz burada. Allah razı olsun. Onun haricinde tüm Müslüman aleminin Ramazan ayı mübarek olsun diyorum abi.
Allah razı olsun kardeşim. Ne
Biz de
Hepimizi.
geldin?
sizden bir şöyle temizlik seti verelim.
Sana temizlik ürünleri geldi.
Evet.
Temizlik yap.
Allah razı olsun.
Eyvallah.
Eyvallah.
Gel bakalım. Bu ablam geldi.
Kızımız kim? Merhaba.
Sen kimdi?
Nasılsın?
Merhaba.
Senin adın ne?
Emine Feyza.
Emrah, sen hangi okuldasın Emre?
Yöntem Koleji.
İsmini tam alamadım.
Sen bak.
Emine Feyza.
Emine. Ha, yanlış söylemeyelim kızımızın. Buradan kimlere selam yollamak istersin?
Buradan tüm aileme, akrabalarıma selam diliyorum ve onların da Ramazanlarını kutluyorum.
Ay yerim ben seni. Nerelisiniz? Memleket?
Çumra.
Çumra.
Sonra ha gel.
Peki hemen hediye ver Ali abi.
Bakalım.
Cebel'den bir krema geldi sana arka tarafa. Biraz hızlı gideceğim. Buraya yoğunlaştık kaldık. Burada hanımefendi merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Senin adın ne?
Elif Sena Kargın.
Elif Sena, sen nerelisin? Memleket nere?
Konya.
Konya'nın bir yeri var mı? Neresi? Sızma.
Sızma.
Oy sızma. Yerim ben sızmayı. Bahattin abimiz de sızmalıdır.
Yeni oluyor ayrıyeten.
Öyle, senin adın ne?
Evet.
Eymen Alp.
Elma, kahvaltıyla aran nasıl? Makarnayı seviyor musun makarnayı?
Oo, bayılırlar.
Makarnayı seviyor.
Makarnayı seviyorum.
Peki mantıyı da seviyorsun.
Ha seviyor musun?
Sütü seviyor mu?
Al sana ben çikolata vereyim ben sana.
Sütü seviyor mu?
Evet.
Oy hepsini seviyor. Efendim bir krema çocuğumuza buradan da Nefsi ürünleri geldi.
Çikolata.
Bir iyi Ramazanlar desin ailemiz.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı Ramazanlar.
Sızmalı ailemiz. Harikasınız. Ha berabersiniz.
İyiyiz şükür. Aynen beraber.
İyi hayırlı Ramazanlar deyin o zaman.
Hayırlı Ramazanlar.
Harikasınız. Selamun aleyküm.
Hoş gelmişsiniz.
Nasılsınız abi?
İyiyiz.
Sepeti aldım böyle.
Allah'a şükür.
Biraz tanıyalım.
Ben Altınekin'den Mustafa Gürbüz, engelliyim.
Peki bir Ramazan mesajı alalım.
İmci buradaki çalışan arkadaşlarımızdan bir de bin kere razı olsun. Allah razı olsun. Evlat yetiştirmişler. Hepsi sevecen ve temiz kalpli. Patronlarını tanımıyoruz. Ama yalnız burada çalışan elemanlar gibi çiçek eleman bir diğer yok.
Bizim Çelikkayaların hepsi böyle.
Maşallah.
Burası buraya özel değil. Bütün çalışanlarımız böyle.
7 senedir buradayım. 7 senedir engelli olduğum için ben buradan alışveriş yapıyorum. Temiz olduğu için ben memnunum.
Ne güzel.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Ben memnunum.
Allah razı olsun.
Müşteri bizim patronumuzdur.
Eyvallah.
Baş tacımızdır.
Ne güzel. Efendim Gesaç'tan hediye paketi, çam sakızı çoban armağanı, iftar vakti takipte kalıyorsunuz.
Abime bir kesaçtan. Evet.
Hızlı git diyor yönetmenim. Aa, bir koşalım, ver elini, dur. Dur şöyle dön.
Dur yap.
Koşalım biraz. 1, 2, 3 koşu başladı. 100 metreye başladık. Yumurtanın önünde durduk. Kusura bakmayın. Yönetmenim hızlanın diyor. Biraz marketi de göstermek istiyor.
Merhaba.
Bir tanıyalım.
Ben Ankaralıyım. Konya'dan evliyim.
Ankara'nın neresi?
Keçiören.
Keçiören'e selam yollayalım.
Eniştemiz yani.
Eniştemiz, evet efendim.
Tüm Müslümanların da Ramazan Şerifini kutlu olsun.
Ne güzel. İftar vakti izliyor musunuz bizi? İzleyin Konti.
Her zaman, her zaman izliyorum.
Her zaman takiptesiniz. Hediye ne geliyor bakalım? Buradan Ankara Elmadağ Yeşildere memlekete de bize selam yollayalım. Bulmuşken ben de Elmadağlıyım abi.
Hadi.
Görüşürüz. İyi alışverişler hanımefendi, merhaba.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Sağlıkçılarımız.
Evet.
Ne görev nedir?
Hemşireyim.
Bütün sağlıkçılarımıza buradan bir alkış, yönetmenim bir alkış yolluyor. Bahattin abi alkış yolluyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz emekleriniz için. Gerçekten bu dönemde daha da bir kıymeti bindi.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Her zaman öyle ama şimdi daha öyle. Evet, bir çam sakızı çoban armağanı Cebel'den krema geldi.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. İyi Ramazanlar.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet. Merhabalar. Abi merhaba. Abi güzel bir yemek hazırlığı var gibi. Ne yapılır bu malzemelerden Ali abi? Şurada.
Abi kara buğday almış. Abim işi biliyor yalnız ha.
Kara buğday mı?
Tabii bu çok özel bir. Bunu sağlıklı beslemek için bunu herkes kullanamaz.
Allah Allah. Ben hiç...
Bilmez bunun ne olduğunu. Kara buğday.
Şöyle bir göstereyim. Kara buğday ne oluyor?
Kara buğday.
Açıkla.
Şimdi nasıl yapacaksınız bunu siz?
Glutensiz beslenme adına bunu kullanıyoruz.
Bunu, evet.
Hanım yapıyor. Ben tabii yiyorum sadece.
Tabii. Bunu hem pilav hem de bunu salataların üzerine yapıyorlar. Bunu da ben nasıl biliyorum? Dışişleri Bakanımız Sayın Çavuşoğlu bize sipariş verdi bana. Bundan gönderdi. Ben de o zaman dikkat çektim. Ve bunu kullanan bilinçli tüketici.
Allah Allah.
Evet.
Bu arada ben sebzelerden ne yapacak?
<laughs>
Melemen mi geliyor bir ondan
Valla salata yapacağız, salata yiyeceğiz.
Evet yani. O zaman biz de bir tane size krema verelim
salata yiyeceğiz.
<laughs> Teşekkür ederim.
şöyle hediyemiz.
İyi Ramazanlar diliyorum.
Teşekkür ederim.
İsmi var mı?
Furkan abi çık bakalım.
Bir anda unutamıyoruz.
Küçük Dilan, evet, yazır çetin.
Evet, biraz tanıyalım efendim sizi.
İsmim Süleyman. Biz de komşuyuz. Yan tarafta petrolde çalışıyorum.
Ne güzel maşallah.
Devamlı buradayız. Hep beraber komşuyuz.
Genelde böyle petrol yanında market de yoğunlaştı herhalde, evet. Artı oluyor. Ali Bey o zeka orada. Hediyemiz geliyor Ali Bey'den, bakalım ne düşündü. Oy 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 oy.
Pınar Kuruyemiş'te iftariyelik verelim bak Furkan Bey'e de şöyle akşamüstü hurması, kahvesi, afiyet olsun size.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Ali Bey. O maşallah maşallah. Teşekkür ederim abi.
Sağ olun.
Hanımefendi merhaba.
Ben Hadimliyim.
Kimleri? Heh.
Ha, Hadimliyim yani annem babam Hadimli. Hadim'den geldim ama biz tabii doğma büyüme Konyalıyız. Rabbim inşallah bütün Müslümanlara selam gönderiyorum.
Amin. Ne güzel.
Ümmeti Muhammed'e selam gönderiyorum inşallah.
Amin. Evet, yeni hediyemiz.
Bugün yeni hediyemiz altın, çeyrek altın.
Bu size hediye efendim Ali Kaya Bey.
Bu domates 100 lira.
Teşekkür ederim.
Ve
Erk Bey'den, Cihan Bey'le Erk Bey'den müşterilerimize hediye ediyoruz.
helal olsun. Ne güzel. Firmalarımızın desteğini bekliyoruz.
Evet.
Abi domates hediyesi geldi firmamız.
Teşekkür ederim. İnşallah Ramazanımız çok iyi geçer.
Amin.
İnşallah fiyatlarımız da düşer.
İnşallah, inşallah gönülden isteriz.
Ekonomik krizimiz de düşer inşallah.
İnşallah. Allah herkesin yardımcısı olsun.
Umudumuz o.
Biz de size Erk Bey'den domates hediye ediyoruz.
Teşekkür ettik. Allah razı olsun.
Kızımızı da bir gösterip ismini söylerse bitireceğim indirimi.
Dur şöyle ha.
Adın ne senin?
Aybike.
Aybike yerim, el salla. El salla, iyi Ramazanlar de.
İyi Ramazanlar.
Harika. İndirim zamanı. Haydi bakalım. Güzel bir indirim gelecek ama Rafet Usta'yı takip eden kızımız biraz önce. Bakalım ne kadar onu taklit edecek veya kendinden bir şeyler katacak.
Solo tuvalet kağıdı 32'li tam tamına 74 95.
İyi miydi? Bir de senden duyalım. Biraz ses.
Muhteşem, beğendim, çok güzel.
Ve güzel.
Solo tuvalet kağıdı 32'li yalnızca 74,95.
Beraber. Harikasınız. Devam ediyoruz. Haydi bakalım.
Selva un 5 kilogram yalnızca 44,95.
95. Evet. Vay vay vay, ekip canavar. Harikasınız.
Evet, M1 tulum peyniri kilogram fiyatı 44,90 oldu hafta sonuna özel.
Sen söyle.
52,90 değil, yalnızca 44,95.
90 90 90 yaptılar.
90. Kahvaltıların vazgeçilmezi M1.
M1 ama güzel kalite. M1.
Muhteşem. Torko Petitor 700 gram 15,95 değil.
Değil.
Yalnızca 13,95.
95. Bir aslında asfalt iyi olur lokumla beraber 13.95.
Ali abim benim.
Evet efendim, bugün hangi şubedeydik? Yazır 1. Hangi şube? Yazır 1. Peki yarın neredeyiz? Eski Garaj. Çok teşekkür ediyorum. Diğer ekip şubelerimiz gibi harika bir çekim oldu. Neler söyleyeceğiz son olarak?
Tüm izleyicilerimize Ramazan devam ediyor.
Oh.
Ramazan'ın 7-8. gününe giriyoruz şu an, 7.
Oh ne güzel.
gününe. Yani güzel geçiyor. Herkesin güzel geçmesini diliyoruz. Çelik Kayalar'ı takip etmeye devam etsinler.
Eyvallah.
Biz Süleyman'la beraber KONTV'de her gün akşam sizlerin iftar saatinde sofranıza konuk oluyoruz.
Eyvallah.
Şu anda çay içiyorlar. Herkese hayırlı sahurlar diliyorum buradan ben de.
Şimdiden afiyet olsun, iyi sahurlar.
Evet.
El salla, görüşmek üzere efendim.
İyi Ramazanlar diyoruz. İyi Ramazanlar.
İyi Ramazanlar.
Bu şehrin markası Çelik Kayalar Alışveriş Merkezleri, Süleyman Nerede ile Ramazan alışverişini sundu.